Hücre zarıyla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Hücreye şekil verir. Doğrudur. Hücreye şekil verir. Hücreyi korur hücre zarımız. Yapısında protein, yağ ve karbonhidrat bulunur. Doğru. Şunlar proteindir. Protein. Bunlar e, glikoprotein. Hem glikoz hem protein. Yağ, fosfolipitler var hücre zarımızda. Şunlar da fosfolipitler. Madde alışverişine rol oynar. Doğru. Madde alışverişini de sağlar. Şu aradan madde alışverişleri gerçekleşir. Hücre zarına madde giriş çıkışları gerçekleşir. Yapısında selüloz bulunur. Bu yanlış bir ifade. Bu hücre duvarının yapısında selüloz bulunur. Hücre duvarı. Bunda selüloz bulunur. Hücre zarında selüloz bulunmaz. Hücreyi dış etkilerden korur. Bu da doğru bir ifade. Demek ki cevabımız D seçeneği olacaktır. Hücre teorisine göre yargılarından hangileri doğrudur? Tüm hücreler sürekli bölünürler. Bu ifade yanlış bir ifadedir. Ee, mesela olgun al yuvar, sinir, kas mesela bunlar bölünmezler. O yüzden bu ifade yanlış bir ifade. Her canlı hücre veya hücrelerden oluşur. Doğru. Hücre teorisine göre her canlı tek hücreli veya çok hücreli olabilirler. Her hücre kendinden önceki hücrenin bölünmesi sonucu oluşur. Bu da doğru bir ifadedir. Her hücre bir önceki hücrenin bölünmesiyle oluşur hücre teorisine göre. Hücrenin içerisinde metabolik aktiviteler gerçekleşir. Bu da doğru bir ifadedir. E, hücre teorisine göre bunların iki, üç ve dört doğru cevap, e, bir yanlış. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacak. Prokaryotik hücrelerde bulunan yapılardan hangileri ökaryot hücrelerde bulunabilir? Prokaryot hücreler bakteri ve arkeleri kastediyoruz. Bakteri ve arkeler. Ökaryot hücreler de mesela hayvanlar, mantarlar, bunlar ökaryot hücreler. Bunu söylüyoruz veya bitkiler mesela. Bunların hepsi ökaryot hücre. Hangileri olabilir? Halkasal D N A e, bulunabilir. Çünkü mitokondri D N A'sı ve kloroplastın D N A'sı da halkasal olabilir. O yüzden bulunabilir dediği için bulunabilir. Ribozom zaten bulunur. Hücre çeperi bulunur. Hücre çeperi de bulunur. Glikojen de mantarlarda, hayvanlarda bulunur. O yüzden prokaryotlarda bulunan bu özelliklerden birçoğu e, ökaryot hücrelerde de bulunabilir dediği için bulunur. Kesin deseydi olmayabilirdi ama bulunur dediği için cevabımız E seçeneği olacak. Ökaryot hücrelerde hücre zarı özelliklerinden hangilerine sahiptir? Glikolipid ve glikoprotein bulundurma ortaktır. Hücre zarında glikoprotein ve glikoprotein ve glikolipid bulunur. Hücreye özgürlük kazandırır. Özgürlük kazandırır. Bu bulunur. Hormonları tanıma reseptörler bulunur. Protein, glikoproteinler aynı şekilde yine hormonları tanır. Fosfolipitler bulunur. Hatta fosfolipitlerin Hidrofobik ve hidrofilik kısımları vardır. E, bu kısımlar, kuyruk kısımları e, hidrofobiktir. Mesela hidrofobik suyu sevmeyendir. Baş kısımları ise hidrofiliktir. Da bulunur hücre zarımızda. Oksijenli solunumda A T P üretme bu bulunmaz. Çünkü bu mitokondriye ait bir özellik. Mitokondride oksijenli solunum gerçekleşir. O yüzden doğru cevabımız bir, iki, üç C seçeneği olacak. Tüm canlı hücrelerde yapılardan hangileri ortak olarak bulunur? Ribozom bütün canlılarda ortaktır. Protein sentezini gerçekleştirir. Protein sentezi ortaktır. Çekirdek e, prokaryotlarda bulunmaz. Bakterilerde ve arkelerde, prokaryotlarda yok çekirdeğimiz. Sitoplazma bütün canlılarda ortak. Hücre çeperi de e, bütün canlılarda ortak değil. Mesela hayvanlarda e, hücre çeperi bulunmuyor mesela. O yüzden hayvanlarda görülmüyor. E, bir ve üç doğru cevap A seçeneği olacaktır ortak olarak. Aşağıdakilerden hangisi bitkisel bir hücrenin zarında bulunan bir molekül değildir? Doymamış yağ asiti bitkiseldir, bulunabilir. Bitkisel bitkilerde bu bir bitki hücresidir. Bitki hücresi. Protein bulunabilir. Yani bitki hücresinde bütün canlılarda bulunur. Ribozom, protein. Fosfolipid hücre zarının hepsinde bulunur. Bütün canlılarda. Fakat kolesterol bu hayvanlarda bulunur. Hayvan hücrelerinde bulunur. Bitkilerde bulunmaz. Yok. Çünkü bitkilerde e, kolesterol değil steroid bulunabilir. Glikolipid yine bulunabilir. Kolesterol hatta şey derler, hayvan e, e, çok fazla tüketilirse, e, hayvanlarla beslenilirse yani et, e, kolesterol yükselir mesela. Ama bitkisel yağlarla e, beslenilirse e, kolesterol yükselmez. Çünkü bitkisel e, yapılarda kolesterol bulunmaz. O yüzden cevabımız. Aşağıdaki faktörlerden hangisi difüzyon hızını aynı yönde etkilemez? Basınç artışı artarsa difüzyon hızı artar. Sıcaklık artarsa artar. Sıcak suda veya çayın içerisinde şeker daha çabuk çözünür. O yüzden difüzyon hızı artar. Molekül çapı artarsa difüzyon hızı azalır. Çünkü büyük moleküller geçemezler difüzyonla. O yüzden cevabımız C seçeneği. İki ortam arasındaki konsantrasyon farkı artarsa artar difüzyon hızı. Por büyüklüğü artarsa difüzyon hızı artar. Difüzyon yayılma demektir. Maddenin çok yoğundan az yoğun olduğu ortama yayılmasıdır. Ee, basınç, sıcaklık, e, konsantrasyon farkı por büyüklüğü artırır. Molekül çapı artı, arttıkça azalır. Çünkü mesela oksijen daha kolay geçer karbondioksite göre. E, o yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacak. U şeklindeki bir borunun A ve B kolları bağırsak zarıyla şekildeki gibi ayrılıyor. Bitki özü içinde nişastayı glikoza parçalayan enzim bulunur ve iyot nişasta ayıracı olup nişasta taneciklerini maviye boyar. Bu bilgilere göre hangileri doğrudur? Nişasta molekülü A kolundan B koluna geçer. Şimdi nişasta e, büyük bir moleküldür. Nişasta büyük bir moleküldür. Polimerdir. O yüzden nişasta A kolundan B koluna geçemez. Çünkü burada e, Bağırsak zarı hücre zarı gibidir. Küçüktür. O yüzden büyük moleküllerin geçişine izin vermez. Bu yanlış bir ifade. İyot A koluna sürekli mavi mor renge boyar. İyot buradan geçebilir. Fakat burada sürekli boyamaz çünkü bitki özütü içerisinde amilaz enzimi vardır. Amilaz enzimi de nişastayı parçalar, e, glikoza dönüştürür. O yüzden sürekli olarak e, mavi mor renge boyar ifadesi, bu da yanlış bir ifadedir. Tepkime sonunda A ve B kolunda glikoza rastlanır. Bu doğru bir ifade. Çünkü nişasta sindirildiği zaman, nişasta glikoza sindirildiği zaman glikoz da küçük bir molekül olduğu için glikoz her iki tarafa da geçebilir. Yani burada da glikoz bulunabilir. Burada da glikoz bulunabilir. O yüzden doğru cevabımız yalnız üç seçeneği A olacaktır. Madde taşınma biçimlerinden olan pasif taşıma ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Canlı ve cansız hücrelerde gerçekleşir. Doğrudur. Sıcaklık artışıyla taşınma hızı artar. Doğru. Difüzyon hızı e, sıcaklıkla artar. Sıcak e, çayın içerisinde şeker daha hızlı çözünür demiştik. A T P miktarı azaltır. Yanlış. Çünkü pasif taşıma olduğu için A T P yani enerji pasif taşımada harcanmaz. Enerji harcanmıyor. Yoğunluk farkı arttıkça taşıma hızı artar. Bu da doğru bir ifade. E, ne kadar fazla yoğunluk farkı varsa e, difüzyon hızı o kadar artar. Cevap D seçeneği olacaktır. Hipotonik ortama konulan bir bitki hücresinde turgor basıncı değişimini aşağıdaki ifadelerden hangisi en iyi ifade eder? Hipotonik demek az yoğun demek. Yani az yoğun ortama konulan, konulan bir bitki hücresi ne yapacaktır? Su alacaktır. Su alacak. Su alınca da turgoru az artacaktır. Turgoru basıncı artar. O yüzden belli bir yere kadar artar. Belli bir yerden sonra ise e, sabit kalır, dengede kalır. Bunu gösteren grafik olamaz. Azalmış olamaz. Bitmiş, sıfır olmuş olamaz. Sürekli artamaz. Çünkü belli bir dengede olacak. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacak. Pasif taşıma moleküllerin çok yoğun olduğu ortamdan daha az yoğun olduğu ortama geçmesi olayıdır. Buna göre pasif taşıma olayları için hangisi söylenebilir? Moleküllerin iki taraf arasındaki yoğunluk farkını ortadan kaldırmaz, e, kaldırır. Yani iki ortamda dengeye ulaştığı zaman pasif taşıma durur. İki ortamda yüzde elli yüzde elli olunca durur. Su molekülleri protein kanalından taşınabilir. Bu kalsın. Gerçekleşmesi için enerji ihtiyaç duyulur. Yanlış. A da yanlıştı. Kolaylaştırılmış difüzyonda taşıyıcı proteinlere ihtiyaç duyulmaz. Yanlış. Kolaylaştırılmış difüzyonda taşıyıcı proteinler kullanılır. Olmazsa olmaz. Sadece canlı ortamlarda gerçekleşir. Yanlış. Cansız ortamlarda da e, difüzyon olabilir. D de yanlıştı. O zaman su molekülleri protein kanallardan taşınabilir. Bu doğru bir ifade. E, çünkü fosfolipid tabakasından geçmez yağda olduğu için. Ama protein kanallarından taşınabilir su molekülleri. O yüzden doğru cevap C seçeneği.
Porlardan geçebilen moleküllerin durumlarından hangilerinde enerji harcanır? Eşit yoğun olduğu ortamdan madde alınmasında enerji harcanır, aktif taşımadır. Az yoğun olduğu ortamdan çok yoğun olduğu ortama madde alınması aktif taşımadır, enerji harcanır. Çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama bu difüzyondur, enerji harcanmaz, pasif taşımadır. Hücre ile ortam arasındaki yoğunluk farkının korunmasında bunda da enerji harcanır. Doğru cevabımız bir, iki, dört olur. Ee, aktif taşımada hem e, azdan çoğa aktif taşıma olur, hem de eşit ortamlar arasında da aktif taşıma gerçekleşmiş olur. Ee, bu da bilgiler arasında verilmesi gereken bir özelliktir. Doğru cevabımız C seçeneği olacak.